Kamunu bas. Kamusuz ninja görmüyor abi. Artıını al bas kamunu. Artıını al bas kamunu. Artıını al bas kamunu abi. Bas kamunu bas kamunu bas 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 abi. Bas abi şimdi bak birazdan gideceğiz basacağız. Bir toplansın NATO'da toplansın abi basacağız.
Dur la videoyu alayım ben de.
Geleceğimiz yerde bekliyorlar. Sıkıntı yok, beklesinler. Önemli değil. Şöyle ben biliyorum.
İdo.
Arkadaşlar bak şimdi. Abi girer girmez tamam abi.
İdo nerede lan?
Abi herkes bir artılasın seri şekilde. Abi çağırdınız mı buraya? Kanki C'ye attıracağım. C mantıklı zaten. Başka çare olmaz. C1 şöyle bas abi. C1 şöyle bas abi. Okçuya okçuna giriyor arkadaşlar. Okçuna okçuna giriyor abi. Okçuna okçuna giriyor abi. Gir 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 gir. Gir abi gir abi gir. İn aşağı abi. İn aşağı in aşağı in aşağı in yukarıda durma in aşağı yukarıda durma in aşağı. İn aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in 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 in. İn aşağı abi in aşağı abi in aşağı abi in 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 in. İn abi in okçularına gir abi. Gir okçularına gir okçularına gir abi. Bas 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 abi. Bas abi bas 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 abi okçularına. Basın arkadaşlar okçularına basın abi. Okçularına basın abi. Okçularına basın abi. Herkes atları kullansın abi. Okçularını görün abi. Okçularını görün. Sadece okçularını bir görün abi. Okçularını bitirin abi. Okçularını bir kilitleyin. Okçularını bir kilitleyin arkadaşlar. Şamanlar okçularını bir kilitleyin. Karambol oluşturma. Karambol oluşturma. Karambol oluşturma abi. Karambol oluşturma. Karambol oluşturma. Karambol oluşturma abi. Karambol oluşturma bak. Karambol oluşturma. Karambol oluşturma. Karambol oluşturmayın arkadaşlar. Karambol sakın oluşturma. Karambol sakın oluşturma abi. Okçularına gir abi. Gir okçularını temiz abi. Gir okçularını temiz abi. Gir okçularını temiz abi. Gir okçularını temiz abi. Karambol yapmıyorsun. Karambol yapmıyorsun. Karambol sakın yapmıyorsun. Karambol sakın yapmıyorsun abi. Karambol sakın yapmıyorsun. Karambol sakın yapmıyorsun abi. Okçularına giriyorsun abi. Okçularını temizle abi. Temizle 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 temizle. Sağdaki soldaki adamları temizliyorsun abi. Sağdaki soldaki adamları temizliyorsun. Çözülmedik adamları çözün arkadaşlar. Çözülmedik adamları çözün abi. Çözülmedik adamları çözün abi. Çöz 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 çöz. Okçanı gör abi. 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 Gör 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 abi okçanı.
Helal be.
Gör abi okçanı. Gör abi okçanı. Helal abi. Helal abi. Helal abi. Süpersiniz abi. Gör abi okçanı gör abi. Okçanı gör abi. Okçanı gör abi. Çözülmedik adamları çöz. Çözülmedik adamları çöz. Okçanı boşa bırakma arkadaşlar. Şamanların okçanı görün abi. Alttaki şamanlara taklattır. Alttaki şamanlara taklattır. Alttaki şamanlara taklattır abi. Alttaki şamanlara taklattır abi. Karambol yapma. Karambol yapma. Karambol yapma. Karambol yapma abi. Karambol yapma. Karambol yapma. Karambol yapma abi. Karambol sakın yapma. Karambol sakın yapma. Karambol sakın yapma abi. Karambol sakın yapma. Çözülmedik adamları çözün abi. Çözülmedik adamları çözün abi. Okçanı görün abi. Okçanı boşa bırakmayın arkadaşlar. Okçanı boşa bırakma abi. Okçanı boşa bırakma abi. Okçanı boşa bırakma. Okçanı boşa bırakma. Okçanı boşa bırakma. Okçanı boşa bırakma.
GG. Herkes GG yap.
Okçanı boşa bırakma. Temizle abi. Temizle. GG yaz alttan. Yaz GG yaz alttan. GG yaz alttan. Yaz GG. Yaz GG. Yaz GG yaz alttan. GG yaz alttan. Yaz GG yaz abi. Bas GG yaz. Bas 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 bas. GG yaz alttan abi. Elite GG yaz abi. Bas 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 bas. Helal abi. Allah'ını seveyim. Süpersiniz abi. Alttaki şamanlara takla attın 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 abi. Kaçırmayın adamları. Kaçırmayın adamları. Okçuları gör bak. Okçularını boşa bırakma abi. Okçularını boşa bırakma abi. Okçularını boşa bırakma abi. Okçularını boşa bırakma abi. Bırakma okçularını boşa. Bırakma okçularını boşa. Çöl de bizim artık. Çöl de bizim abi. Riya MTK bizim abi. Riya MTK bizim abi. Gel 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 gel. Işınlayıcıya doğru yardır. Işınlayıcıya doğru yardır abi. Yardır ışınlayıcıya doğru. Yardır ışınlayıcıya doğru. Yardır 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 yardır. Işınlayıcıya doğru yardır abi. Işınlayıcıya doğru yardır abi. Bak orada şamanlar ata bindi. Şamanlar okla.
Okla şamanlar, okla şamanlar. Işınlayıcıya diye yardır abi. Geride kalma, geride kalma, geride kalma, geride kalma. Geride kalma. Sağdaki soldaki adamları temizle. Sağdaki soldaki adamları temizle. Sağdaki soldaki adamları temizle. Sağdaki soldaki adamları temizle abi. Temizle abi. Temizle, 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 temizle. Temizle abi. Okçularını boşa bırakma. Temizle abi. Temizle, kalma. Geride kalma. Işınlayıcıya koş. Koş ışınlayıcıya koş. Işınlayıcıya koş. Işınlayıcıya koş. Koş ışınlayıcıya koş. Işınlayıcıya koş. Işınlayıcıya koş. Koş, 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 koş. Temizle abi. Temizle. Çözülmedik adamlar var. Şuraları boş durma. Şuralar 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 boş durma. Çöz şu adamları. Çöz şu adamları. Okçularını boşta bak. Okçularını boşa bırakmayın arkadaşlar. Okçularını boşa bırakmayın. Arkadaşlar okçularını boşa bırakmayın. Şamanlar atar inin abi. Herkes atar insin abi. Atlara binin yap. Atlara binin yap. Kilitlendilerse atlara binin yap. Atlara binin yap. Atlara binin yap abi. Temizle abi. Temizle, sağdaki soldaki adamları temizle. Geride kalma. Geride kalma. Geride kalma. Geride kalma. Okçularını boşa bırakma. Sakın okçularını boşa bırakma. Sakın okçularını boşa bırakma. Tam gel. Tam ışınlayıcıya gel. Tam ışınlayıcıya gel arkadaşlar. Tam ışınlayıcının orada bak şamanları var. Tam ışınlayıcının orada şamanları var bak. Tam ışınlayıcının orada şamanları var. Temizle şu adamları. Temizle şu adamları. Temizle. Işınlayıcının oraya gel arkadaşlar. Işınlayıcıya bas. Işınlayıcıya bas. Işınlayıcıya bas. Bas ışınlayıcıya. Bas ışınlayıcıya. Bas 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 bas. Bas ışınlayıcıya bas abi. Işınlayıcıya bas. Işınlayıcıya bas abi. Işınlayıcıya bas. Işınlayıcıya bas. Bas ışınlayıcıya. Bas ışınlayıcıya. Bas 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 bas. Işınlayıcıya bas. Temizle sağdaki soldaki adamları temizle. Sağdaki soldaki adamları temizle. Sağdaki soldaki adamları temizle. Temizle sağdaki soldaki adamları. Temizle abi. Temizle temizle. Alttaki şamanları okla. Alttaki şamanları okla. Arkadaki okçuları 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 okla. Okla abi arkadaki okçuları. Oklayın abi arkadaki okçuları. Oklayın abi arkadaki okçuları. Herkes ışınlayıcıya gelsin. Gel ışınlayıcıya. Gel ışınlayıcıya. Gel ışınlayıcıya gel. Temizle şu adamları. Temizle şu adamları. Temizle şu adamları. Yaz elite GG yaz alttan. Bas elite GG yaz alttan. Bas elite GG yaz alttan. Bas elite GG yaz alttan. Alttaki balonu patlat şu balonu patlat. Patlat şu balonu. Patlat şu balonu. Patlat şu balonu. Patlat şu balonu. Hulk girdi bak aranızda. Hulk girdi. Temizle abi. Hyper DR sıkıyor bak. Hyper DR temizle. Temizle şu Hyper DR. Temizleyin şu adamları. Temizleyin abi şu adamları. Temizleyin abi şu adamları. Temizleyin. Havada bir tane kırmızı bayrak görmeyeceğim abi. Havada bir tane kırmızı bayrak görmeyeceğim. Havada bir tane kırmızı bayrak görmeyeceğim bak. Kırmızı bayrak görmeyeceğim abi. Kırmızı bayrak görmeyeceğim abi. Kırmızı bayrak görmeyeceğim. Temizle şu adamları. Işınlayıcıya bas. Işınlayıcıya bas. Bas ışınlayıcıya. Bas ışınlayıcıya. Bas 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 bas. Savaşçılar ruhunu vur çık abi. Savaşçılar ruhunu vur çık abi. GG yaz alttan. Yaz GG yaz alttan. Yaz GG yaz GG yaz GG yaz abi alttan. Bas GG bas GG GG bas alttan. Bas GG yaz. Yaz GG yaz GG yaz abi. Yaz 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 yaz. Yaz abi alttan GG yaz abi alttan GG yaz abi alttan GG GG'ye bas abi. Bas abi bas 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 abi. Allah'ını seveyim abi ya. Allah'ını seveyim var ya sizin, Allah'ını seveyim. Süpersiniz abi var ya. Aslansınız siz abi, aslansınız. Yaz abi GG ışınlayıcıya bas abi. Işınlayıcının oradaki adamları temizle abi. Işınlayıcının oradaki adamları temizle abi. Durma durma durma. Kalkanları indir abi. Kalkanları indir abi. Kalkan adam ayakta kalmasın. Bir tane adam görmeyeceğim bak. Bir tane kırmızı bayrak adam görmeyeceğim. Bırakın abi, kim var kim yok kesin abi. Slot bile kalmasın abi. Slot bile kalmasın abi. Slot bile kalmasın. Slot bile kalmasın. Hiçbir şey kalmasın abi orada.
Darmadağın edin abi ya. Darmadağın edin abi orayı. Darmadağın edin abi. Önünüze geleni kesin abi. Önünüze geleni kesin abi. Önünüze geleni kesin abi. Kes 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 kes. Kırmızı bayrak kalmasın abi. Kırmızı bayrak kalmasın abi. Kırmızı bayrak kalmasın. Bir tane kırmızı bayrak görmeyeceğim. Bir tane kırmızı bayrak görmeyeceğim abi. Bir tane kırmızı bayrak görmeyeceğim abi. Bir tane kırmızı bayrak adam görmeyeceğim abi. Bir tane kırmızı bayrak adam görmeyeceğim. Temizleyin şu Hyper TR'yi falan abi. Temizleyin abi. Okçular kitten abi şu adamlara. Okçular kitten abi şu adamlara. Kitten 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 abi. Kitten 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 abi. Kitten abi. Kitten çöl de bizim artık. Çöl de bizim abi. Çöl de bizim artık. Kitten abi balon balon Hyper Hyper TR var abi. Temizle şu adamları. Temizle, bunlar yürek yemiş abi. Yürek yemiş bunlar ortamıza giriyor. Yürek yemiş bunlar ortamıza giriyor abi. Yürek yemiş bunlar. Bunları anneleri akşam yürek yedirmiş abi. Temizle bu adamlar abi. Temizle abi. Önüne kim gelirse temiz abi. Önüne kim gelirse temiz abi. Balon balon temizle abi. Patlat şu balonu. Patlat şu balonu. Patlat abi şu balonu. Patlat şu balonu. Patlat patlat. Kaçırma abi şu balonu. Kaçırmayın abi şu balonu. Kaçırma. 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 Süpersiniz abi. GG zaten yaz GG. Yaz GG. Kalkanı indiriyorsun abi. Kalkanı indiriyorsun abi. Kalkanı indiriyorsun arkadaşlar. Kalkanı indiriyorsun abi. Kalkanı indiriyorsun. Karambol olursun bak. Karambolü bitir. Karambolü bitir. Karambolü bitir bak. Diye slash falan var bak. Mavi balon falan var bak. Mavi balon falan var. Mavi balon falan var. Şamanlar bin ata. Şamanlar bin ata. Şamanlar bin ata. Temizle şu Hyper TR, Hyper TR temizle abi. Temizle şu Hyper TR, Hyper TR temizle. Kalkanları temizle. Kalkanları temizle abi. Kalkan adamı temizle. Kalkan adamı temizle abi. Kalkan adamı temizle abi. Bir tane adam kalmasın ayakta. Bir tane kalmasın ayakta bak. Bir tane adam görmeyeceğim ayakta. Bir tane adam görmeyeceğim. Ayakta bir tane adam görmeyeceğim abi. Ayakta bir tane adam görmeyeceğim. Ayakta bir tane adam görmeyeceğim bak. Ayakta bir tane adam görmeyeyim abi. Bir tane adam görmeyeyim ayakta, temizle abi. Temizle abi. Temizle abi. Temizle temizle. Yok abi. Su yok yok yok. Abi temizle abi. Bugünlük bunlara bu kadar yeter abi. Fazla şey yapmayın, toplanırlarsa kötü olur abi. Bugünlük bunlara yeter abi, temizledik abi. Temizledik, bugünlük bunlara yeter abi.
Herkes mavi 2'ye ışınlansın hadi. GG yazın, mavi 2'ye ışınlansın.
Bunlar içinde kalacak bunların. Bunların içinde kalacak abi. GG yazın abi aslan. Yaz. Abi herkes mavi iki ışınlansın. Bırak abi. Elinize kolunuza sağlık abi. Elinize kolunuza sağlık. Mavi iki ışınlar abi. Işınlan şimdi mavi iki.
Aleyküm.